Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft'ta Skywars'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi e, bu Skywars'ın ikinci bölümü arkadaşlar, bu sefer iki kere birinci olacağım arkadaşlar. Çekness çekeceğim arkadaşlar. Katniss, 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 Katniss. Ee, arkadaşlar e, hatırlarsanız bir önceki videoda e, bayağı bir öldüm yani. Bayağı bir eksi point yani puan kaybettim. Aldım da kaybettim. on puan aldım, on puan kaybettim yani. Bu sefer arkadaşlar çok iyi oynayacağım. Eminim. Ha, yani arkadaşlar bu videodan önce bayağı bir oynadım çünkü bu sefer. Hazırlıklı yani hazırlıklıyım arkadaşlar ben şimdi. Hmm. Ne oluyor? Yo arkadaşlar ya. Var ya ben bir daha var ya arkadaşlar yemin tövbe yarabbim ya. Arkadaşlar şimdi bana yemin ettirmeyin de ben şimdi arkadaşlar bir daha konuşmayacağım, iyi oynuyorum falan demeyeceğim. Abi ben çok kötü oynuyorum ya. Aynen arkadaşlar, artık böyle konuşayım. Ölmeyeyim diyorum ya. Oo, Türk iş kovboylar. Hepsi de burada. Beni kovluyorlar. La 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 la. Arkadaşlar bunu da kendim uydurdum. Eee, chest nerede? Hayır. Allah cezanı versin. Versin versin. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. Chest'i unuttum. Chest'i unuttum. Chest'i unuttum. Chest'i unuttum. Chest'i unuttum. Hadi hadi kır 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 kır. Kır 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 kır.
Arkadaşlar şu kart topları benim için bayağı bir önemli. Yani yumurta benim için önemli değil de Allah cezanı vermesin. Aynen. Aynen aynen. Şimdi arkadaşlar hemen şunu bir yiyelim. Ee, elimize eşyalarımızı hazırlayalım. Şunu. Bunlar şöyle. Golden Apple'la şunu değiştir. Şu şöyle. Evet arkadaşlar, bu sefer kazanacağız. Kendime güveniyorum. Ya da ben az önce ne demiştim? Güvenmiyorum arkadaşlar. Güvenmiyorum ben kendime. Kaç kişi kaldı arkadaşlar? dört kişi kaldı. dört, dört, dört. Tam da chatness bir hava. Chatness'lık bir hava. Ama yayın var, okum yok. Yayın var, okum yok. Allah, üç kişi kaldı. Ay iki kişi kaldı arkadaşlar. Çık yukarı, çık yukarı, çık. Çık, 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 çık. Çık, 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 çık. G G. Ölmedim mi lan? G G G G. G G abi. Neden attın lan? Abi kazandık. Oyun attı. Ben girerim, ben girerim. G G G G. Ne oldu, nerede? Arkadaşlar Katniss yapacağım dedim. Katniss yapmadım. Daha iyisini yaptım. Ne oldu ya? La la la. Evet arkadaşlar, o zaman şu an giremiyorum. Ee, ha girdik arkadaşlar, girdik arkadaşlar, girdik girdik girdik. Hani Skywars, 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 Skywars. İlahi de kendin al, kendi işini kendin yap. La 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 la. La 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 la. La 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 la. G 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 G.
Cici cici cici. Kendi işini yap, kimseden örnek alma, örnek alacak aklın çok büyük yaşa. Kıskandım seni, kıskandım seni. Kim koydu lan bu ışıklar? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Var. Yok. Var var. Tamam, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Şunu, kaç tane chest vardı burada bakayım efendim. Bu kadar varsa ben şimdi şuraya şunu, şuraya şunu koyabilir miyim? Teşekkür ederim. Şunu da şuraya, şunu da şuradan şuraya, şunu da şöyle, ay pardon arkadaşlar. Şunu da şöyle, şunu da şöyle, şunu da şimdi şöyle. Bir. Çabuk çabuk çabuk. Can doldur, can doldur. Abi bok yedim abi. Tamamdır. Bu sefer de yayım yok ya. Evet arkadaşlar, bir kere daha kazandık. La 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 la. Evet arkadaşlar, son oynayışım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım, yıkacağım. Arkadaşlar iki kere ardı ardına çakmış çakmış çakmış. Haydi haydi. Arkadaşlar bir kere daha yıkalım. Haydi. Right. Right. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Oha oha. Bu ne? Evet arkadaşlar, bu da bir böyle videoydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.